Teknik direktör Sergen Yalçın, yorumculuk yaptığı dönemde Cengiz Ünder ile ilgili şu ifadeleri kullanmıştı.
Bak ver Cengiz'i bana, sana ligin yıldızı yapayım gene. Bir ayda.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz. Beşiktaş'ta teknik direktörlük görevine getirilen Sergen Yalçın, ilk iş olarak Fenerbahçe'den Cengiz Ünder ve Kayserispor'dan Gökhan Sazdağı'nın alınmasını istedi.
İçerisinde Gökhan ve Cengiz transferlerinde e, ben e, ön ayak oldum. Onların gelmesinde e, ben çok istedim. O da Türk oyuncu kalitemizi yükseltmek için, yani iki üç tane dört tane Türk oyuncuya da ihtiyacımız var. Sadece yabancı oyuncularla oynanmıyor futbol.
Yönetim de iki futbolcuyla hemen sözleşme imzaladı ve o Cengiz Ünder Başakşehir ile oynanan karşılaşmanın yetmiş üçüncü dakikasında oyuna girdi ve son dakikada attığı kafa golüyle Beşiktaş'a galibiyeti getiren isim oldu. Milli futbolcunun attığı kafa golü de kariyerindeki ilk kafa golü olarak kayıtlara geçmiş oldu. Karşılaşma sonrası sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Cengiz Ünder, kalben hoş bulduk ifadelerini kullandı. Öte yandan milli futbolcu karşılaşmanın bitmesinin hemen ardından taraftarlara üçlü çekti.